Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yani kronik ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazalım. Ve daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alalım. Ve bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreç içinde hayatınızdaki her şey düzgün ve olumlu bir hale gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem evde çocuklarınız arasında huzurlu, mutlu bir zaman geçirebilmesini sağlayabilmesi için yapılan bir işlemdir. Şu boşluk koyduğum yere çocukların isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini alt alta yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak çıkarttırın. Şöyle koyalım. Ama ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.